Şaka arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir o yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sanayım burası neresi? Burası neresi? Bir bakın, göstereyim şuradan. Bakın, burayı hatırlayanlar yorumlara yazsın. Burası Birlik Adası. Birlik Adası'nın bir tane gezinirken yediğini buldum arkadaşlar. Ben bu bir tane bir tane daha var diye ama bunun yediği ben patlatmıştım, onu mahvetmiştim. Ondan ama ikinci altıncısı bir tane daha almışım yedeğine. Çok şanslıyız. Buraya bu videoda gezeceğiz. Ya şuradan bir tane elitre al ya. Oğlum burayı çok özlemişiz lan. Oğlum burayı gezeceğiz ama şimdilik. Bur ilk başta burada bir tane şehrimiz var. Küçük minnacık. Burayı da yeni başlamıştık daha. Buraya şehir kuracaktık. Çok güzel oluyor ama bakın. Buralar böyle çok şey. Artık Birlik Adası yedeğini bulduk. Çok ilk bir videosunu çekeyim dedim. Bulamadım. Yediğine ben geziniyordum. Bir tane eski Minecraft sunucusu ar bulmaya çalışıyordum. Bir baktım Birlik Adası'nın yedeğini buldum. Bunu Birlik Adası'nın yedeğini buldum. Nasılsa artık. Ama çok şanslı oldu. Oyun niye kasıyor lan? Oyunda çok mod yükledim lan. Artık böyle yapabiliyoruz. Bakın burada bir tane ağaç ev. Bu arada şehrini kurun, ben ağaç ev değiştirdim. Ağaç ev yaptım yeni. Çok güzel oldu. Buraya da evin önünü yapmıştık. Hatırlıyorsam. Buraya bir tane ev, evin önünü yapmıştık. Buranın, burayı daha yeni yapmıştım. Eski evim. Bu ev çok kötü ya. Ben bu evden sıkıldım. Şehrini kurda da hani evimiz vardı ya. Ya ben oraya yeni bir ev yapmayı düşünüyorum. Oğlum buna, bu bozuk valla. Bunu yeni ev yapmayı düşünüyorum, orada yaşayacağım. Daha karşı yeni yaptık ama birazcık daha şey yapacağız. Ondan sonra şey yapacağım. Burada küçük, burada hatırlayanlar bilir. Benim bir tane bir gizli geçitim vardı. Hep size gösteriyordum. O neredeydi lan? Şu peçenin heh. Burada bir tane, bunu hiç size göstermeden direkt iniyordum. Burada bir tane gizli, gizli base'im vardı benim. Bunu biliyorsunuzdur herkes yani. Sonuçta biliyordur hep. Hepiniz biliyorsunuzdur.
Çok güzel ama ya. Eskileri özledim. Ben bunu burayı genişletirsem müthiş olur lan. Burayı T N T ile patlatmıştım. Çok güzel oldu ya. Çok güzel olmuş. Buradan burada banyomuz vardı. Eskiden girişimiz şu yukarıdandı. Tam şuradan, şimdi merkezden çıkıyordu tam da. Bakayım. Hadi lan açık gari. Açıksana oğlum. Heh, burada piston falan kalmış. Çünkü pistonu kullanmıyorum. Yeni yer açılınca. Bakalım buralarda. Ah be. Şurada benim bir evim vardı. Şurada hatırlarsanız Mal Mert'in evi vardı. Ama ben orayı yıkmıştım. Neden? Çünkü hayvan kadar yer kaplıyordu. Ben de yıktım, bunun yerine gittim ne güzel saat kulesi diktim. Daha mantıklı oldu. Onun evini de şuraya yaptım. Ne olacakmış ki? Allah Allah. Şimdi de istersem yıkarım. Belki buraya geri başlayabiliriz he. Geri başlayabiliriz. Geri başlarsak ne yaparım biliyor musun? Geri başlarsak benim base'i büyütürüm. Belki burayı da büyütürüm. Yeni farmlar yaparım. Başka? Oğlum oyun gitti ya. Harbi. Baksana oyun bozuldu. Oyun kasmasana. Kasma. Kasma bak. Neden kasıyor tabii bu şey ya. Bunu yedeklesek mi acaba? Oğlum ne oluyor tövbe. Bismillah. Nereye ışınlandık? Genişletirim. Bir de yeni ev yaparım. Ana burada köpeklerimiz vardı. Burada e, as dur bir saniye. Pamuk vardı. Asya vardı. Pof, Pofuduk, Mırmır, Yiğit, Kerem. Aynı Kerem de köpek. Burada da Mert var. Mert de köpek. Mert'le. Bir de bu halı sahayı büyütürüm. Çok küçük. Hatta top modu vardı. Oğlum oyun bozuldu ya harbi. Şuradan topumuzu alalım. Tam buraya top koydu. Tam burası güzel. Oğlum top niye havada, tövbe bismillah. Hava hava vuruyorum. Fuat. Var ya burada burası daha da güzel. Şey, şehrini koruş sahasında daha da güzel bakın. Burayı genişletirsek daha da güzel olur da. Bak konu şuradan şöyle bir vuracağım. Bak koydum. Buradan bir vuracağım. Şimdi bak ooo, aa, oyun oyun fena kafayı yedi. Ben şş, ne yaparım biliyor musun? Buraya bura çok oldu. Burayı yapalı çok oldu. Harbi onu söyleyeyim mi, çok oldu. Burası yıkılabilir belki. Burayı buraya yeni bir köprü yaparım. Çünkü eski artık burası. Yeni bir şeyler yaparım. Ben geri başlasam. Ya oğlum tadı çıkmaz ya. Burada da Şurada da bir tane makinamız vardı. Koyunlar buraya. <laughs> Bozuldu, bozulmuş. Burada da burada da bizim neler var. Burada da lan tavukların yarısı yok. Burada bir sürü tavuk yok muydu? Herhalde hani sürümler sürümler arası geç yani şeyler arası geçiş yaparken belki ölmüş olabilirler. Bakalım eşekler aynı pan on on. Ha, hepsi aynı da. Oğlum burada bu ne arıyor lan? Bu ne arıyor? La tövbe bismillah. Kedi çarpıldı. Burada şeylerimiz var. Armutlarımız var. Katır işte. Tamam. Burada tavşan. Burada da çok tavşan vardı ama gitmiş. İş burada kurtlarımız vardı. Kedilerimiz de azalmış. Benim nereye bakmak istiyorum biliyor musun? O ne o Tarık evi var ya, oraya bakacağım. Belki tarlayı da büyütürüz. Çok güzel olur. Tarık'ın evine geldik. Kocaman. İsterseniz yanına da Ferit'in evini yaparım da. Ya bu A V M çok kötü oldu ya. Ya da ben bu Tarık'ın evini alırım. Bir nereye koyarım biliyor musun ben bunu? Şuraya koyarsan daha iyi olur. Baksana bu çok A V M çok kötü oldu ya. Buraya hani işte Tarık'ın evini önünü temizlerken oldu. Burada da Tarık'ın minnoş evi var. Burada Tarık'ın evi var ama bu birazcık böyle olduğu için yenisini yaptık. Burada da parkurumuz vardı. Burada Dream'e meydan okumuştum, hatırlıyorsanız o, o videoda vardı. Meydan okumuştum Dream'e ama yapmıştım. Burada parkımız vardı. Belki burayı da genişletebiliriz. Güzel olur. Ya başlamak istemiyorum ben ya. Şehrini kurdu, mutluyuz ya. Ben, yok ya, belki başlarız. Ben keyfim, keyfim biliyor. Aha burada da maden, maden yerimiz var. Maden. Oğlum burası maden, maden makinamız. Madeni. Baksana burada çok fena T N T uçuşuyor. Burası mahvoldu. Da, lan ne yapıyorsun lan? Ah. Oğlum buraya ne oluyor? Ne oluyor? Çarpıldı tablet. Harbi tablet çok fena bozuldu. Allah Allah Allah. Oğlum çarpıldı lan tablet harbi. Sana yürü. Baksana burada çok fena T N T uç. Bak.
Ana yaklaşabiliyoruz lan bunu artık. Buna kamu, komuta komut bloğuna girebil, girebiliyor muyuz? Girebiliyor. Oğlum atıyor bizi ya. Oğlum bizim şey. Baksana. Oh, patlayın birazcık. Patlasın. Ben buraya aslında ne patlatacaktım daha da çok. Ne yapacağım biliyor musun? Burayı ne yapacaktım biliyor musun? Çok güzel şeyler yapacaktım. Onu söyleyeyim mi? Kafam ağrıdı ya. Ne diyorum ya? Yoruldum. Değişik değişik sesler çıkar. Burayı harbi genişletmemiz gerek. Burada Allah'ım. Burası hiçbir şeye yaramıyor ya. Burayı kapat. Bir farm yapayım dedik. Bu da bu sürüme uygun değilmiş. Çok kötü oldu. Bana kuvars ne arıyor burada? Kuvars ne arıyor lan burada? Lazım olmuyor. Bakayım. Bak. Oğlum şaltere bas. Makine bozuldu. Harbi makine bozulmuş lan. Ah omzuma ağrıdı. Ya. Bakayım saat kaç olmuş telefondan. Oğlum on altı otuz altı olmuş. Diri diri. Bu hiçbir şeye yaramadığı için bunu kıralım. Şuradan şöyle burayı kapatacağım. Burası gereksiz bir yere şey olduğu için burayı neden bu? Neden burayı kapatıyorum? Hiçbir şeyde yaramadığı için. Hiçbir şey yaramıyor. Çünkü ben buraya yağmacı farmı yapacağım. Sonradan bir olmayıverdi. Geniş dar olduğu için kaldı böyle. Ben de kıracağım buraya artık. Ne yapacağım ben burayı kır, kır, kırıp kırdım işte daha. Heh, böyle dümdüz oldu işte. Heh. Of çok fena sıkıldım lan. Kim bakın abi. O. Ya atıyor bu bizi ya. Bu iyi var da. Oğlum buradan Mert'e meydan okuyorum lan. Hayırdır lan Mert. Bak burada burada da bir tane küremiz. Aslında yoksa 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 lan bunun içine bir tane bir yer yapılmaz mı? Bunun içine ne yapılır biliyor musun? Bence bunun içine ne yapılır biliyor musun? Bunun içine çok gizli bir ev. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim de çık. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.